Evet, merhaba arkadaşlar, ben Anti Zombie'den Eren Kalay. Şimdi size Dream League Soccer'da nasıl logo yapacağınızı söyleyeceğim. İlk başta Safari'ye girin. Oradan bu siteyi yazın. Sonra tıklayın. Sonra burada Fenerbahçe ikon download Turkish Football, ona tıklayın. Çünkü ben Fenerbahçeliyim. İsterseniz siz onun yanına işte Galatasaray falan, Beşiktaş, bütün takımları yazabilirsiniz, çıkar. Sonra bundan PNG'ye tıklayın. Size bazen burada site çıkabilir. Ama bende çıkmadı. O yüzden üstüne basılı tutun. Kopyala deyin. Kopyalandı şu an. Dream League Soccer'a